İşte bu yani şart ve zemin bizi buraya sevk etti. Ne yapalım şimdi? Reel politik bize bunu icbar ediyor diye Calut'un elini mi öpelim ya? Bu mu reel politik telakkimiz? Ya da mesela bize reel politiği vaaz eden insanlar bizi öyle çaresiz kılıyor, öyle çaresiz kılıyor ki o zaman mücadele etmek gibi bir gerekliliği de ortadan kaldırmış oluyorlar. İşte siyasi maslahat, siyasi takiyye bizi öyle bir hale getirdi ki fazileti talep edemez olduk. Fazileti arzu edemez olduk. Mevzu bu. Ve tersinden yani halihazırda iktidarlık kostümüyle, iktidarlık kaftanıyla yeryüzünü arzı endamıyla dolaşırken muktedir olamayışını her ayna yüzüne vurur senin yani. Her ayna yüzüne vurur. Olabiliyor musun? Biz onu da görmüyoruz. Hani ilkelerinle iktidar olamamanın verdiği, senin madara ettiği şekilde ne madara edebilir seni? Olmuyorsun işte. Oraya gitsen kabul görmüyorsun. Karşı taraf diyor ki biz seni biliyoruz. Senden bir koku alıyoruz yani. Senden bir koku alıyoruz. Çünkü sen bu yola çıkarken sırat-ı müstakim insanlara sürtünerek geldin. Senden bir koku alıyoruz deyip seni kabul etmezken aynı zamanda bu camia da diyor ki artık eskisi gibi kokmuyorsun yani. Eskisi gibi kokmuyorsun diyor. Nereye gideceksin şimdi? Nereye gideceksin yani? Bugün Allah'ın bize vaaz ettiği şekilde bir şey olmuyor demek akidevi bir sorundur arkadaşlar. Bu önemli bir mesele yani. Allah'ın vaaz ettiği gibi olmuyor bu devirde demek Allah'ı bu devrin dışına çıkarmaktır. Allah'ı bu devirde yalanlamaktır. Allah'ı yalanlamaktır yani. Ve aleyna aleykümselam.
Selamünaleyküm reis. Bugün yine toplumda ciddi bir problem olan bir meseleden bahsedeceğiz. Bu da siyasi menfaat uğruna Allah'ın emir ve yasaklarının göz ardı edilmesi hadisesi. Yani biraz da İslam günübirlik siyasete kurban ediliyor gibi bir manzara söz konusu. Bunun üzerine biraz konuşalım diyoruz.
Yani çerçevesini çizdiğin gibi esasında bu meselenin bu kadar büyük bir sıkıntı olmasının sebebi şu. Bizi yaratan bize bazı hudutlar çizmiş, bizi mahdut kılmış bazı konularda. Ve bu hudutları da ahkam ile tasnif etmiş, tanzim etmiş. Bu anlamda bu maslahatlara, bu ahkamların feda edilmesi esasında akidevi bir sorun. Ve mukadder oluşturan da kişiyi de yani yaşadığı akideye çeviren, yani inandığı gibi yaşamadığı surette yaşadığı akideye çeviren bir tehlike barındırıyor. Tabii bunun sebebi ne? Yani biz mesela bizi yaratanın bize tanımladığı başarı ve muvaffakiyet kavramlarını yeniden yorumlamışız. Ve bunlara yeni cevaplar bulmuşuz. Ve bu anlamda hani haşa ifade etmek kabiliğinden söylüyorum. Bizi yaratanla aynı düşünmüyoruz ki buna tevessül ediyoruz. Çünkü eğer bizi yaratana inanıyorsak ki inanan insanlarız, teslim olan insanlarız, Müslümanlardansak ki öyleyiz elhamdülillah. Buna mukabil onun zemin ve şartlarda ahkamların değiştirilmesi gerekliliği ya da düşüncesi bir anlamda onun bize vaaz ettiğini yalanlamak gibi bir tehlike barındırıyor içinde. Bunun sebebi de işte muvaffakiyet kavramını farklı yorumlamak, farklı anlamlandırmak. Yani biz mesela başarıdan kastımız ne?
Muvaffakiyetten kastımız ne? İşte idari burçların her birine bizden olanın oturması mı bizim başarıdan kastımız? Yoksa işte o bahsetmiş olduğumuz halaka içerisinde, daire içerisinde yaşayıp kazançsa o daire içerisinde kazanmayı, mağlubiyetse o daire içerisinde kalmayı bir mağlubiyet saymayıcı bir tavırla iş icra etmek mi? Aslında buna cevap vermek lazım. Ve biz buna cemiyet itibariyle verdiğimiz cevap Allah ve Resulü'nün yaşantısına ve ondan sonra gelen, onu takip eden, onun izinden giden insanların hayatlarına pek benzemiyor. Bundan dolayı da her geçen gün o hayatlarla aramıza bir mesafe örülüyor. Her geçen gün bu anlayışımızdan dolayı. Yani bugün şöyle de değerlendirenler oluyor bunu. İşte reel politik diye bir ifade var ya malumunuz. İşte reel politik, reel politiğe uymamakla alakalı bazı idealleri ve ilkeleri çiğnemeyi meşru gören bir zümre var. Bu zümre bizim bu söylemimizi strateji yoksunluğu olarak algılatıyor.
Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin hayatından bahsetmişken şunu da biraz anlamak lazım. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı genellikle böyle bir kronoloji gibi takip ediliyor. Yani bir hikaye gibi takip ediliyor ama mesela dönüp bakmış olduğumuz zaman da bize ait olmayan kanunlarla yönetiliyoruz. Bize işte ait olmayan bir cemiyet nizamıyla iç içeyiz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Hazretlerinin hayatına baktığımız zaman da aslında özellikle Mekke döneminde o da Aleyhisselatü Vesselam böyle bir cemiyette yaşamış ve kendisine söylenen tekliflere karşı mukabelesi nasıl olmuş bunu çok algılayamıyoruz.
Evet. Yani mesela bahsettiğin gibi bizim bugün iktidarı öncelemekten kaynaklı oluyor zaten bu siyasi maslahat. Yani diyor ki bize birileri, kardeşim iktidarda durmak zorundayız. Bu bizim için elzem olan budur, iktidar olmaktır. İktidar olan elzemi ihya etmek için bazı ilkeleri çiğnemek de günah değildir, yanlış değildir. Bize vaaz ettiği bu. Ama senin de bahsettiğin gibi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında bu bizim talep ettiğimiz ve elzem gördüğümüz meseleler ona peşinen verilen meseleler. Yani malumu herkesin işte Utbe bin Rebiya diliyle Peygamber Efendimiz'e bazı tekliflerde bulunuldu. Müşrikler diktatoryası. İşte ne dediler? İşte eğer derdin melik olmaksa seni başımıza kral yapalım, melik yapalım. Yok eğer derdin işte paraysa seni aramızda en zenginimiz yapacak kadar mallarımızdan sana verelim. İşte kadınsa seç beğen, istediğimizin cariyesini, istediğimizin işte kızını, akrabasını sana nikahlayalım. Sana verelim yani. Eğer derdin buysa. İşte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın o an Utbe bin Rebia'ya verdiği cevap olmasa da dolaylı yoldan bir daha geldikleri zaman müşrikler ne diyor? Sağ elime güneşi, sol elime ayı verseniz ben bu davadan dönmem. Burası da hadisin çok ilgilenilmeyen kısmı bence, kaçırılan kısmı bence. Ya Allah bu dini tamamlar ya ben bu uğurda ölürüm.
Ben bu dini tamamlayacağım diye bir kayıt yok. Bu din tamamlanacak diye bir kayıt yok. Ya Allah bu dini tamamlamayı murad eder. Yani Allah'ın bana çizdiği mukadderat beni muvaffak kılar. Ya böyle olur ya da ben bu uğurda ölürüm ki bu da benim münferiden muvaffakiyetimdir. Bu uğurda yaşayıp bu uğurda ölmek. Bahsetmiş olduğun örnek bu anlamda kıymetli. Yani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında reel politik yok muydu? Kesinlikle vardı. Allah Resulü ona vaaz edilen sınırın dışına çıkmaksızın elinden gelen aklın hakkını tam anlamıyla verdi. İşte bugün Hudeybiye Anlaşması'na bakıyorsun. Yani dondurucu, ancak bir peygamberin icra edebileceği bir diplomasi deha görüyorsun. Diplomatik deha görüyorsun yani. Ya da işte bunun gibi insanlara yaklaşım biçimi, cemiyetlere yaklaşım biçimi, bir kavmi kazanmak namına onlara uygulamış olduğu standartlar, mukabele tarzı, tebliğ tarzı, bir şahsiyeti keza aynı şekilde kazanmak için uygulamış olduğu usul ve erkan Allah Resulü'nün aklın tam anlamıyla hakkını verdiğini gösteriyor. Ama müdana etmemiş. Yani müdana etmek ne demek? İşte bu Kur'an'ı bir kavram. Yani onların seni çağırdığı şeye müdana etme, müdana ile yaklaşma. Yani ne demek? Hakla batıl arasında batıl vardır. Bu anlamda sen hakla batıl arasını bulmaya çalışma. Onların seni kendilerinden taviz veriyormuş gibi senden taviz bekledikleri meselelerde onlara uyma. Onların hevalarına uyma. Sen sana vaaz edileni tebliğ et, açıkça tebliğ et ve bu uğurda faaliyet icra et. Allah Azze ve Celle'nin peygamberimize ve onun şahsında başta sahabi kadrosuna ve ondan sonra gelen bizlere yegane telkini bu. Sen onların hevasına uyma ve onlara emrolunduğun şeyi tebliğ et.
Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şunu söylememiş. Hele ben şu işte Kureyşlerin başına geçeyim de ondan sonra onları yönetmesi, İslam'ı anlatması daha kolay olur.
Evet.
İşte hele evet.
Evet, böyle bu usulü izlememiş. Çünkü bu usul aslında işte mesela biz şeytanı da çok idrak edemiyoruz. Maalesef kendimi de içine katarak söylüyorum bunu. Yani şeytan bir hareketi, bir şahsiyetin mücadelesini güme götürmek adına her zaman ona batılı teklif etmez. Salt batıl teklif etmez yani. Bazen ona bir milimlik sapmayı hayır namına hoş gösterir ki o sapmadan sonra daha rahat onun işini görebilsin. Bizim esasında işte bu siyasi takiyye dediğimiz, senin çerçevelediğin meselenin bugün bizi getirdiği fecaat, kötü durumun sebebi de bu. Hani ne oldu yani? Hani bunlar biz bir şeyleri elde ettiğimiz zaman geçecek ve tekrardan aslımıza rücu edecektik. Gereken işte o ifade edildiği gibi sırat-ı müstakim denilen yola tekrardan ilhak olacaktık. Nasıl oluyor da bir türlü o yola dönemiyoruz? Nasıl oluyor da? Her yola girebiliyoruz, her yola sevk olunabiliyoruz da nasıl oluyor da bir türlü evvelde davacısı olduğumuz sırat-ı müstakime tekrardan sevk olunamıyoruz? İşte bu nebevi metodu terk etmenin bir felaketi, bir cezası. Bir nevi cezası yani. Yani mukadder oluşlar halinde seni şeytan bir kere saptırdı ve artık kancayı sana taktı. O kancayla beraber seni tam batıl olana kadar Devamlı, devamlı sürükleyecek, devamlı sürükleyecek. Burada yapılması gereken mesele ne? Allah Azze ve Celle'nin anında Resulünün uyardığı gibi müdana etme. Onların hevasını uyma. Onlara de ki sizin dininiz size, benim dinim bana de. Hakla batılın arasını bulma çünkü orada batıldan başka bir şey bulamayacaksın. İstediği kadar hakka yakın olsun. İstediği kadar. İstediği kadar hakka belki milim fark olsun ama hak değilse, haktan değilse, hak ona bir adım, bir milim gelmişse o gelinen yer artık hak değil batıl mecrasıdır, batıl yeridir. Bu yüzden bizim siyasi maslahat kabiliğinde 1960'lar diyeyim, tam manasıyla siyaseti Müslümanların bu ülkede icra ettiği zaman dilimine. O zamandan bu yana bak bakayım ibre sırat-ı müstakim üzere mi kalmış yoksa bizi gitgide batıla mı yaklaştırmış, sevk etmiş. Burası mühim. Yani burada şöyle bir mesele var. Reel politik evet ehemmiyetli. Müslüman aklın hakkını verir, vermelidir. Vermelidir ya. Ne yapar? Hendek kazar. Müslüman üzerine atlılar geliyor diye müşriklerle ittifak etmez. Evet, çok zor bir, çok çetin bir savaşa sevk olunmuştur. Onu ilkelerini müdafaa etmek, onu yok olma tehlikesiyle baş başa bırakmıştır. Bu anlamda meşveretini ve istişaresini icra eder. O kavimden olmayan yabancı bir kimse dahi olsa doğru gören hendek fikrini kabul eder ve hendek kazar. Hendek kazma hani o yok olma korkusuyla ya da ilkesinden taviz verme meyliyle on binlere gidip tamam biz davamızdan döndük demez. İşte bizim reel politikle onların reel politiği şu. Anlaş. Utbe ile anlaş yani. Onların reel politikten idrak ettiği mesele Allah Resulü'nü Utbe ile aynı masaya oturtucu bir icbar, zorlama hali. Bizim reel politik ve stratejiden muradımız da hendek kazmak. Fark bu. Aradaki fark bu yani.
Yani şunu anladım. Hani bizde zafere giden her yol mübah değil. Hani reel politik bu anlama gelmiyor bize. Zafere giden her yol mübah değil bizde. Ama bizde de şu hadise var. Zafere götürecek mübah olan yolu bul.
Evet. Çok güzel. Bu da mesela şey var ya bir de sefer bizden zafer Allah'tan diye bir ceddimizin bize vaaz ettiği bir atasözü var ya. Bu mesele şöyle algılanıyor. Nedense ya da muhatabımız böyle bizi lanse etmeyi murad ediyor. Yani akla hiçbir paye vermeyen, işte eline kılıç kalkan alıp düşman gördüğüne saldıracak, dost gördüğüne sarılacak bir ilkel bir eda varmış gibi bize yaklaşıyor. Aslında böyle değil dediğin gibi. Yani Allah bulunduğun ilkeyi müdafaa ederken seni bir şarta mahkum etmiştir. Evet, bu imtihandır işte. İmtihan budur. Bu imtihanın Allah'ın razı olduğu bir çıkış yolu vardır. Akıl da bu işi bunun için gereklidir. O yolu bulmak için gereklidir. Misal yine Kur'an'ı bir kıssa, Calut Talut hadisesi mesela. Yahudiler peygamberlerinden talep ediyorlar. Akabinde onlara bir komutan tayin ediyor. Bu komutandan memnun olmuyorlar. Ama onların talep ettiği bir savaş olduğu için o komutanın ardı sıra savaşa devam ediyorlar ve orada komutan onlara diyor ki şu nehirden, geçecekleri bir nehirden bir yudumdan fazla su içmeyin.
Tabi orada onlar o yolun yorgunluğuyla beraber imanı zayıf olan kimseler kana kana içiyorlar ve gerisin geri dönüyorlar. İşte oradan kana kana içmeyen ve emrolunduğu üzere sadece bir yudum içen bir zümre orduyla karşı karşıya geliyor. Ne diyor orada Davut Peygamber? Allah'ım bugün üzerimize sabır yağdır. Biz ayaklarımızı sabit kıl. Sabır yağdır ve bize muvaffakiyet ver. Düşmanlara karşı zafer nasip eyle diyor. İşte bu yani şart ve zemin bizi buraya sevk etti. Ne yapalım şimdi? Reel politik bize bunu icbar ediyor diye Calut'un elini mi öpelim yani? Bu mu reel politik telakkimiz? Ya da mesela bize reel politiği vaaz eden insanlar bizi öyle çaresiz kılıyor, öyle çaresiz kılıyor ki o zaman mücadele etmek gibi bir gerekliliği de ortadan kaldırmış oluyorlar yani. İşte siyasi maslahat, siyasi takiye bizi öyle bir hale getirdi ki fazileti talep edemez olduk. Fazileti arzu edemez olduk. Yani farz-ı muhal, takiye diyelim ki meşru bu anlamda, farz-ı muhal. Azimetle amel etmek faziletli değil mi yani? Biz o fazileti dahi isteyemez olduk. İsteyemez olduk ki bu takiyenin de meşru bir yanı yok. Meşru bir yanı yok yani.
Bir de mesela tabii toplumumuzdaki yansımana bakmış olduğumuz zaman ve siyaset demiş olduğun hadiseye toplumumuz gayet böyle bir pislik gibi bakıyor. Halbuki mesela bizim imamlarımızdan işte İmam Gazali örneğin siyasete işte insanoğlunun yapabileceği en şerefli meslek adını, ünvanını vermiş. Belki de bu şeref senin anlatmış olduğun hadiseden dolayı kaynaklanıyor. Yani zor, çetin şartlar, çetin imtihanlar var iken insanları ve toplumları en doğru usulle yönetmek, yönlendirmek, bir noktaya getirmek hadisesi yani. Bir örnek vereceğim. Misal bugün biri ben siyasetçiyim veya da siyasete adım atmak istiyorum dediği zaman toplumumuz hemen diyor ki işte yalan söylemek zorundasın.
Evet.
Yani aksi mümkün değilmiş gibi.
Evet.
Yani bu mevzu siyasetse de siyasetin en deni, en böyle çirkin noktası bizde sanki mutlakmış gibi söz konusu oluyor. Halbuki kimsenin aklında yalan söylemeden de insanları sevk ve idare edebilecek bir siyaset tarzı gelmiyor da.
Gelmiyor. Çünkü bir temsili yok.
Bizim ufkumuzu da daraltıyor.
Çünkü bir temsili yok.
Evet.
Yani olan temsiller de şartlar ve zamanın gadrine uğradıkları için onların hinterlandına göre, onların telakkisine göre başarılı olamadığı için temsilsiz addediliyor. Yani yapacaksan sapmak zorundasın diye vaaz ediyorlar sana. Bu ne kadar acı bir şey, ne kadar yanlış bir anlayış yani. Ne kadar yanlış bir anlayış. Doğru olarak burada var olamaz. İşte bu denenmemiş de bir şey esasında. Ama mesela biz Peygamberimizden şunu görüyoruz ve bir hayatında o siyeri okuduğumuz zaman şunu görüyoruz. Yani emrolunduğu üzere dosdoğru ol ayeti diyor ya, beni bir ayet ihtiyarlattı. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyor. Emrolunduğu üzere dosdoğru ol. Bu ayete göstermiş olduğu iltimam işte o Allah'ın onu masum ve mahfuz kıldığı yanlarıyla beraber ona göstermiş olduğu işte bağlılık vesilesiyle Allah Resulü'nün ne kadar büyük çapta bir iktidar sahibi olduğunu görüyoruz. Ki o zaman düşmanı sonradan müntesibi olan Ebu Sufyan radıyallahu anh diyor ya mesela Muhammed'in saltanatı ne kadar da büyümüş.
İşte o zaman daha küfür kalbinden çıkmadığı için bu mevzuyu bir saltanat olarak addediyor. Ama ne diyor? Bu saltanat değil, bu nübüvvettir yani. Bu peygamberliktir. Bu doğruluk krallığıdır. Fazilet krallığıdır. Fazilet imparatorluğudur yani. Biz şimdi ona iman eden kimseler gibi aklıma da şey geldi. Başkanın konuşması geldi.
Bir yandan o.
Hani diyor ya bir müftüyle oturuyorum diyor işte. <laughs> Bana dedi ki diyor başkan sen iki oy çaldım senden. Muhtemelen malum hani hangi hareketten ve partiden olduğunu idrak edebiliyorsunuzdur. Başkanla muhatip. Buna mukabil diyor ki başkan yani çok rahatsız olmadım diyor. Olur dedim diyor. Yani siyaset bu. Biz birilerinden seçmen çalacağız. Onlar bizden seçmen çalacak, devşirecek. Sonra dedi ki ya başkan dedi diyor sen çok böyle diksin dedi diyor yani böyle ok gibisin dedi diyor. Yani biraz selvi gibi hani böyle eğilmek lazım işte rüzgara doğru biraz meyletmek lazım onun estiği yöne doğru diye. Deyince kızdım, öfkelendim ve darıldım diyor. Çünkü aynı zamanda benim din kardeşim bu. Aynı zamanda benden daha bilgili bir din alimi bu yani. Dedim ki diyor müftü efendi yani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki siz daha iyi bilirsiniz. Beni bir ayet ihtiyarlattı. Emrolunduğun üzere dosdoğru ol ayeti. Allah peygamberine bunu vaaz ederken ümmetine rüzgar nereye eserse oraya yat mı diyor yani. Neymiş diyor benim suçum? Ok gibi dik olmakmış, dosdoğru olmakmış. Bunu suç olarak adlettirilecek mecra haline getirdiler siyaseti. Bu siyasi takiyeyle beraber.
Biraz da Muhsin Başkan gibi bir ümmete, Anadolu insanlarına deva olabilecek bir siyasetçinin de aslında alması gerektiği kadar oy alamaması ve de görmesi gerektiği kadar destek görememesinin sebebi de zafere giden, her yolu mübah gören, anlayışlı olan insanlardır bir noktada da yani.
Evet. Ve onların da anlayışını pekiştirdi bu hadise.
Evet. Yani sen toplum olarak siyaset demiş olduğun hadiseyi böyle anlamlandırırsan, Allah'a rağmen yapılmasını doğru bulursan Allah da sana Muhsin Yazıcıoğlu gibi liderler nasip etmez.
Evet, mevzu bu. Ve tersinden yani halihazırda iktidarlık kostümüyle, iktidarlık kaftanıyla yeryüzünü arzı endamıyla dolaşırken muktedir olamayışını her ayna yüzüne vurur senin yani. Her ayna yüzüne vurur. Olabiliyor musun? Biz onu da görmüyoruz. Hani ilkelerinle iktidar olamamanın verdiği, senin madara ettiği şekilde ne madara edebilir seni? Olmuyorsun işte. Oraya gitsen kabul görmüyorsun. Karşı taraf diyor ki biz seni biliyoruz. Senden bir koku alıyoruz yani. Senden bir koku alıyoruz. Çünkü sen bu yola çıkarken sırat-ı müstakim insanlara sürtünerek geldin. Senden bir koku alıyoruz deyip seni kabul etmezken aynı zamanda bu camia da diyor ki artık eskisi gibi kokmuyorsun yani. Eskisi gibi kokmuyorsun diyor. Nereye gideceksin şimdi? Nereye gideceksin yani? Bu anlamda önemli olan kısım şu. Yani Allah Azze ve Celle bize bir şey vaaz etmiş, vaat etmiş, vaaz etmiş, emretmiş. Bu vaaz ve vaatini ve emrini peygamberi ve onun güzide kadrosu ile prototipleştirmiş, örnekleştirmiş. Bugün Allah'ın bize vaaz ettiği şekilde bir şey olmuyor demek akidevi bir sorundur arkadaşlar. Bu önemli bir mesele yani. Allah'ın vaaz ettiği gibi olmuyor bu devirde demek Allah'ı bu devrin dışına çıkarmaktır. Allah'ı bu devirde yalanlamaktır. Allah'ı yalanlamaktır yani. Ama misalini verdik, ismini de analım. Davutluk meziyeti, Davut olmak, Davutluk hassası, şartlar ne kadar tersine inkılap etmiş olursa olsun Allah'ı doğrulamak adına ölmeyi göze almaktır yani. Allah'ı doğrulamak adına. Bugün kim ki Allah'ı doğrular, Allah da onu doğrular. Bak mesela Peygamberimize bu gözle bakmamız lazım. Yani beni çok etkiler. İnanıyorum ki işte bu hadiseye denk gelmiş kimseleri de etkileyeceğine inanıyorum. Halid bin Velid radıyallahu anh İskenderiye fethine ilk şahit olanlardan biri. Oraya geldiği zaman cümle kuruyor. Şöyle bir söz söylüyor. Allah Resulü'nün bunu Kabe'nin köşesinde müjdelediğini hatırlıyorum, İskenderiye'nin fethini. O zaman diyor daha yani 3-5 kişilerdi. Kabe'nin köşesinde bunun müjdelediğini hatırlıyorum. O zaman ona Mecnun dediler, yalancı dediler, işte hayal satıyor dediler. Fars diyarının meliki mi olacakmış bizim kölelerimiz dediler. Alay ettiler, istihza tavrıyla yaklaştılar. Ama Allah Resulü'nü doğruladı. Şimdi bugün Allah'ın Resulü'nü ve Allah'ı doğrulayanı Allah yalancı çıkarmaz. Yani bu hadiseye bu nazarla yaklaşmak lazım. Demiyoruz ki şartların, zeminin, zamanın hiçbir anlamı ve ehemmiyeti yok. Böyle bir şey demiyoruz. Bu şartlara göre hareket etmek, bu zemini tahlil etmek ve bu faaliyeti icra edecek en doğru, en akli yolu bulmak bizim boynumuza borç. Rabbim bunu bize nasip etsin. Her meselede en akil yolu, onun razı olduğu en akil yolu takip edenlerden eylesin. Bizi ve hareketimizi veyahut camiamızı. Ama bu şu demek de değil yani. Ben muvaffak olduktan sonra Allah onun ilkesini çiğnedim diye bana kızmaz. Demek şeytanın bir fısıltısı. Bunu idrak etmek lazım yani. Bu fısıltıya kulak kabartmamak lazım. Çünkü bunu peygamberimize bu fısıltıyı şeytanlaşmış insanlar diliyle şeytan ona defaatle sundu. Defaatle sundu ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ona meyletmedi. İman etmeleri ihtimali gönlünde bulunduğu için meyle yeltendiği zaman Allah Azze ve Celle onu uyardı. Onlara müdana etme, müdana ile yaklaşma. Onlar sen ne yaparsan yap iman etmeyecekler. Bunlar yapmayacaklar. Ve ilahi vahyin manası, muhtevası itibarıyla hakla batıl arasında, ey Resulüm hakla batıl arasında batıl vardır gibi bir anlam vaaz etti Allah Azze ve Celle Resulüne ve onun şahsında cümle ümmeti Muhammed'e bunu vaaz etti yani. Ve burada mesela yine Allah'ı doğrulamak bahsinde, Davut olmak bahsinde şunu da idrak etmek lazım. Biz muvaffakiyeti ve başarıyı bu dünyanın tahtlarını doldurmak olarak algılamıyoruz, addetmiyoruz. Evet, peygamberlerden bir peygamber olarak Resulünü Allah Azze ve Celle bu dünyada muvaffak kıldı.
Ama kavmi eliyle öldürülen nice peygamberden de haber verdi o peygamber bize. Kavmi eliyle öldürülen, dirilip tekrardan öldürülen nice peygamberden haber verdi. Arkasında tek bir ümmetten bahsettiği peygamberler vardı. Ulul azam peygamberlerin ümmetleri binler, on binler olmadığı olmuştu. Bu anlamda ne çoğunluk, ne mevki makam, ne toplumda kabul görülme veyahut işte tanınırlık bizim muvaffakiyet tanımlarımız için bir kıstas değildir. Bunlar bizim davamızın nema paylarıdır. Ana sermayeleri değildir. Biz bunları ana sermayeyi almayız yani. Bunlar nema paylarıdır. Buna mukabil bizim için muvaffakiyet Allah'ın bize çizdiği halka içerisinde yaşamak ve yaşayışı ve ölümü onun için kılmak. İşte benim ölüşüm ve yaşayışım alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Ayet-i Celilesinin hikmeti mucibince o daire içerisinde ömür sürmek ve ömrümüzü nihayete erdirmek. Bizim derdimiz bu. Bu derdi ana sermayeyi aldıktan sonra evet biz de arzu ediyoruz. İnandığımız değerlerin işte tahtları sallamasını, inandığımız değerlerin meydanları doğru, ilkelerin müdavimlerinin meydanları doldurmasını, işte bu toplumda tek gündemin Allah ve Resulü olmasını biz de talep ediyoruz. Ve bütün uğraşımız da bunun için. Bütün uğraşımız da bunun için. Ama o ilkelerden taviz verdikten sonra bir şey olabiliriz. Bir şey olabiliriz. Davut olamayız ama. Ama bir şey olabiliriz. Ne olduğumuzun önemi de olmaz. Şayet ilkeler bizimle değilse artık. Allah içinde bir itibar, Allah'ın da bu oluşa bir itibarı olmaz.
Kaymakam olmuşsun ama adam olamamışsın.
Gibi. Allah'ı doğrulamayanı Allah doğrulamaz. Allah'ı yalanlayanı Allah da yalanlar. Öyle diyor ya, Huneyn Savaşı'nda bir tane şehit sahabimiz var. Daha evvelinde bir savaş ganimeti elde ettiği zaman Allah Resulüne gidip ya Resulallah diyor, hani bunlar ne? Bunlar diyor senin savaştaki hakkındır deyince ben diyor bu hakkı elde etmek namına Müslüman olmadım deyip işte eliyle boğazını gösterip ben diyor ta şuramdan bir okla şehit olmak adına Müslüman oldum deyince Allah Resulü buyuruyor ki sen doğruysan Allah seni doğrular diyor ve Huneyn Savaşı'nda tam burasından bir okla şehit düştüğünü görünce Allah'a ellerini açıp diyor ki ya Rabbi bu kulun senin uğrunda şehit oldu, ben buna şehadet ediyorum diyor. Şehitliğine Allah Resulü'nün şehadet ettiği büyük bir mertebeye erişiyor kimse. Allah'ı yalanlamamak lazım. Resulünü yalanlamamak lazım. Bunu itikadi anlamda söylemiyorum. Fikren de, hal ile de, tavır ile de, stratejik manada da onu yalanlamamak lazım. Ona iman ettikten sonra onun bize çizdiği halkanın en hayırlı halka olduğunu idrak etmek lazım. Ve buna mukabil aklın hakkını verebildiğimiz kadar vermemiz lazım. Verebildiğimiz kadar. Aklı iptal etmemek lazım. O yolu bulmak lazım.
Ama işte siyasi, bugünkü bizim tenkit ettiğimiz siyasi takiyye bu işi böyle icra etmedi. Verdiği tavizler tavizleri doğurdu, tavizler tavizleri doğurdu ve bugün artık biz onlardan sırat-ı müstakim kokusu alamıyoruz. Ne bize geri gelebiliyorlar, ne düşmanımızdan olabiliyorlar. Ortada kalmış bir haldeler. Allah onları da ıslah etsin.
Evet. Neyse biraz da işte siyaset demiş olduğun zaman, ekonomi demiş olduğun zaman vesaire. Biraz da sanki Allah'ın bunlar üzerine bir hükmü yokmuş gibi davranılıyor. O yüzden mesela belki şöyle anlatsak, suya erişme imkanı yoksa ve bu kısıtlanıyorsa teyemmümle abdest alıp namaz kılarsın. Yani abdestsiz namaza durmazsın.
Hı hı. Hı hı.
Bu doğru olmaz. Ama suya erişme kudretini yakaladıktan sonra da teyemmümü bozarsın.
Eyvallah.
Yani aynı şey işte siyasi meseleler, mevzular içinde geçerli. Çünkü Allah'ın hükmü, ahkamı amelimizde olduğu gibi siyasetimizde, iktisatımızda, sosyal yaşantımızdadır.
Eyvallah. Keşke hadise bir de bu kadar hani ifade ediş şeklin çok güzel, çok kuvvetli. Ama mevzu teyemmümden de öte bu toprağa el sürülmez bu devirde deyip abdestsiz namaz kılmalar başladı. Yani sorun bu.
Evet.
Ama senin örneğini de takdir ederek şöyle hitame erdireyim hadiseyi. Rabbim ya bu teyemmümlülerin teyemmümü abdestini bozacak suyu bizim elimizle bu topraklara getirmeyi nasip etsin İnşallah.
Allah razı olsun.
Amin. Sizden de amin.
Çok sağ olasın.
Eyvallah.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.